O uçamadı. Bir daha yapalım. Hazır mısın? Uçamadı bu araba. Acaba bu araba sığmıyor mu ya da Duru senin elinden dolayı belki de. Dur bakalım. Bir daha yapalım. Dur, çek elini kızım. Çek elini anneciğim. Arabaya atıyorum. Oo, dönüyor. Sayı veriyor bize. Başka bir arabayla deneyelim. Bu pasta arabasıyla deneyelim bakalım. Oo, gitti bakın. Duru'nun yanına geldi. Bakalım bize kaç puan verecek. Oo, 30 mu? Ama iyi gitmiştin sen pasta arabası. Bakalım bu araba bize kaç puan verecek. Geliyor. Oo, o da pastacının arkasına park etmiş. Bakalım bize kaç puan verecek? Evet. 0 mı? Bence büyük olmasına rağmen gayet iyi gitti. Evet, bakalım bu arabayı bir daha deneyeceğiz. Oo, bu araba bence gidemiyor. Çok hızlı olduğu için. Hadi bir daha pastaya atalım. Hadi bakalım pasta. Kaçta gideceksin? Oo, pastaya bakın. Sayı geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Hadi, hadi, hadi. Bakalım kaç almış. <laughs> Aa, ortada kaldı. Bize bir sayı veremedi. Evet, bunu da bir daha atalım. Koca araba nasıl gidiyormuş? Koca arabaya bakalım. Oo, araba kocaman olmasına rağmen pasta arabasını geçti. Bakalım sayı olarak geçecek mi? Bakalım. Oo, kazanan koca araba.